Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muhterem Parlak, Gölyaka Bakacak doğumluyum. Bakacak köyünde ilkokulumu bitirdim. İlkokulumu bitirdikten sonra ailecek Düzce Aydınpınar köyüne göç ettik. Aydınpınar köyünde ortaokulumu bitirdim. Ortaokuldan sonra e, İmam Hatip Lisesi'ne devam ettim. İmam Hatip Lisesi'nden sonra askerliğim geldi. Askerliğimden sonra Gölyaka'da esnaf olarak mermer işletmeciliği dükkanı açtım. E, yirmi beş yıldır bu faaliyette devam ediyoruz. Esnaflığım devam ediyor. E, iki oğlum var, bir kızım var. E, oğlumun bir tanesi aynı işimi sürdürüyor. Şu an faaliyeti devam ediyor. E, oğlumun bir tanesi te, e, Gölyaka merkezde e, Tahtakale dükkanımız var. O da orada esnaflık yapıyor. Ben iki oğlumun arasında onları idare etmeye çalışıyorum. E, tabii ki ben e, doksan dokuz yılından bu yana e, siyasi hayatım var. E, Refah Partisi'nden beri bugüne kadar geldik. E, bir dönem İl Genel Meclis üyeliği yaptım. iki bin on altıdan bu yana AK Parti İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyesiyim ve teşkilat başkanıyım. Teşkilat başkanlığını yaptım iki bin on altıdan bu yana. Ve aday adayı olduk. Aday adaylığından dolayı partimizden, yönetim kurulundan istifa etmek zorunda kaldık. Bugün de aday adaylığı sürecini yaşıyoruz. Allah nasip kısmet ederse, bize nasip olursa tabii ki Gölyakamız için daha hizmet, iyi hizmetler etmeye çalışacağız. Düşüncemiz bu.
Neden aday oldunuz?
Neden aday oldum? Ee, tabii herkesin bir hayali var. Benim de Cumhurbaşkanımızın gölgesinde, bunun emrinde bir dönem idarecilik yapmak istedim. Gölyakamıza böyle daha hayırlı hizmetler sunmayı e, siyasetin içinde düşündüm. Bunun için aday adayı oldum. Partimizi daha iyi yerlere getirmek, daha yücelt, yüceltmek, Gölyaka insanıyla e, daha iyi istişare ederek Gölyaka'yı daha iyi yönetme düşüncesiyle aday aday oldum.
Sizi diğer adaylardan farklı kılan ya da öne çıkartacak bir özelliğiniz var mı?
Tabii ki var. Benim e, Gölyaka'da ikamet etmem, yirmi beş yıldır esnaflık yapmam, e, bu süreç beni daha ön, ön plana çıkartıyor. Şimdi geçmiş dönem adaylarımız, bugünkü adayımız dahi, belediye başkan adayımız dahi e, aday olduktan sonra Gölyaka'ya geldi. E, Gölyaka'nın merkezinde ikamet etmiyor. Hacı Yakup Köyü'nde ikamet ediyor. Yani bizim Gölyaka merkezde ikamet etmemiz aday adaylığımızı biraz daha ön plana çıkarıyor.
Eğer seçilirseniz ekibinizde e, oluştururken dikkat edeceğiniz özellikler nelerdir?
Çok özellikler var. Ben özellikle ona çok dikkat edeceğim. Bizim e, Gölyaka'da esnaf arkadaşlarımız var. Şu an benimle beraber hareket eden, e, ismi ön planda çıkan esnaf arkadaşlarımız. Tabii bu aday adaylığı sürecinde destek veriyorlar. Aday olduğumuz zaman daha ön plana çıkacaklar ve bizi meclis üyeliği üyesi olarak hem e, esnaf olarak biz listemizi aldığımızı alacağız zaten. Bekli, bekliyorlar. E, bu süreci böyle geçireceğiz inşallah.
İddialı bir projeniz var mı peki?
Gölyaka'da iddialı bir projem var. Gölyaka'nın şu an AK Parti'yi de zor duruma düşüren geçmiş dönemdeki belediye başkanı Bekir Akbulut'un e, Göl, Gölyaka'da e, Gölyaka'yı imara açma projesi vardı. Bunu yaptı. Bu başkanımız, şimdiki başkanımız Yakup Demircan uygulamaya soktu. Ve Gölyaka bu imardan çok sıkıntı çekti. Benim AK Parti belediye başkan adayı olursam şayet, İnşallah Allah nasip ederse, ben bu imarı AK Parti'mizin önde gelenleriyle, bakanlarıyla biz bunu düzeltmeyi, AK Parti'mizde darılan, küs, küs, küsen e, insanlarımızı, e, üyelerimizi, üyelerimiz bundan çok muzdarip oldu. Bunları belediye ile barıştırmayı düşünüyorum. Bu imarı ben düzeltmeyi düşünüyorum. En iyi projem budur. Gölyaka'nın tabii, tabii ki farklı eksikleri var. Bunları da tabii e, zaman zaman aday olursak açıklayacağım, söyleyeceğim. Tabii ki buna da zamanımız var.
Peki bu süreçte nasıl bir seçim stratejisi izleyeceksiniz?
Bu süreçte e, kavgaya mahal vermeden, kimseyi küstürmeden, rakiplerimizi de kucaklayarak ben bu süreci bitirmeye çalışıyorum. İnşallah bunu başaracağım. Bunun üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Bu süreç benim için aday gösterilirsem hem AK Parti için hem benim için gerçekten güzel bir süreç olacak. Ee, rakiplerimizin zaten şöyle bir şeyi var. İnşallah sen gelmezsin. Gelirsen işimiz zor diyorlar. Ee, inşallah bunu büyüklerimiz iyi görürler, iyi kavrarlar da e, bize nasip olursa. Ha, tabii ki olmazsak da ben AK Parti'mizin yanındayım. Kimi müsait görürlerse ben onunla çalışacağım. Onun için bizim dargınlığımız, küskünlüğümüz partimize olmaz. Bunun da sözünü burada vermiş olayım sizin aracılığınızla.
Peki seçildiğiniz takdirde nasıl bir başkan olacaksınız?
Ben bugünkü esnaflığımı nasıl yapıyorsam, bugünkü esnaflığımı nasıl yapıyorsam yirmi beş yıldan beri aday adaylığım sürecinde tek bir olumsuz şey söylenmedi. Bunun için çok mutluyum. Bunu söylemek istiyorum. Yani bir sürü yorumlar geldi ama bir, bir tanesi çıkıp demedi ki Muhterem Parlak esnaflığında bize şunu yaptı. Bunun için çok mutluyum. Ben bu esnaflığımı yaptığım gibi insanlara nasıl yaklaşmışsam bir esnaf gibi, bir esnaf gibi yaklaşacağım insanlara. Ve bunların sorunlarını gece gündüz mesai mefhumu gözetmeden bu yolu bitireceğim. Bunu düşünüyorum. İnşallah Rabbim yardım eder bize, başarırız. Başaracağıma da inanıyorum yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben size çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiniz. Ee, inşallah ileriki zamanlarda tekrar karşılaşırız, görüşürüz. Sağ olun, var olun.